Herkese merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda var böyle şeylerde mutluluk üzerine sohbet edelim dedik Bilge ile. Çünkü mutluluk, seyahat etmenin en temelinde ne yatıyor?
İyi ki de dedik. Mutluluk yatıyor. Niye gidiyoruz?
Mutluluk arayışı.
Mutluluk. Daha önce meditasyon dedik. Niye meditasyon? Gene bir mutluluk arayışı. Ne yapsak yani bu hayatta aslında?
Yani.
Arayışımız hep mutluluk.
Ve bizimki gibi yaşamlarda da ki zaten dünya ölçümlemelerine bakınca 149 ülkede 112.
Hı.
sırada olan Türk vatandaşları, biz insanlar mutsuzuz yani bakınca.
Mutsuzluk.
Peki neden mutsuzuz? Mutluluğu öğrenebilir miyiz? Sürdürülebilir kılabilir miyiz? Bunun formülleri var mı diye baktık. Varmış, Allah sizi inandırsın. Hepimizi mutlu yapacağız artık buradan <laughs> sonra.
Şaşırdım ben. Ben bulunmasına çok şaşırdım bunun formülünü.
Şimdi Türk insanının mutluluğu 149 ülkede 112. dedim. Sonra dedim ki bunu neye göre acaba hesaplıyorlar? Sonuçta bir mutluluk endeksi var.
Evet.
Bunun belli kriterleri var. Bir, ömrünün uzunluğuna bakıyorlar.
Hı hı.
Sağlıklı ve uzun ömürlü müsün? İki, sosyal yaşamın var mı? Canlı, aktif ve sağlıklı bir sosyal hayatın var mı?
Paran var mı?
Tabii ki paran var mı? Önemli kriterlerden senin kişi başına düşen gelirinle, harcama yeteneklerin nereye kadar uzuyor falan gibi kriterler var.
Hı hı.
Bunları alt alta üst üste koyduğun zaman en mutlu ülke hangisi olabilir?
Tabii ki Finlandiya, İsveç, Norveç'ten başlayarak bütün Kuzey Avrupa.
Finlandiya 5 yıldır bir numara çıkıyormuş. Ama başka bir mutlu ülkeler serisi önüme çıktı ki ben çok şaşırdım.
Hı hı.
Şimdi işin içine para, hep böyle para en büyük mutluluk kaynağı diye genelde düşünüyoruz ya. Yani daha doğrusu maddi bir şeylere sahip olmak. Hani ne bileyim şöyle bir evim olsa, böyle bir arabam olsa, şu marka giysilerim olsa, kariyer hedefi, başarı, bunlar hep mutluluğu getiren şeyler gibi düşünülüyor ama Latin Amerika ülkelerinde işte Venezuela'da, Paraguay'da falan bayağı mutlu çıkmış insanlar.
Onlar ne yapıp mutlu? Para yok.
Para yok, değil mi?
Evet.
Böyle bayağı da alt seviyede bakıyor. Ama onların mutluluğunu yaratan şeyler neymiş diye baktığımda bir kere iklim olarak güneşli gün sayısı yüksek. Bu onların hormonlarını da etkiliyor, onları pozitif etkiliyor. İki, sosyal hayatları, aile ilişkileri, arkadaşlık ilişkileri çok canlı ve sıcak. Paylaşıyorlar ve güvenlik için, yani güven duygusu içinde hissediyorlar kendilerini. Üçüncüsü futbol gibi, dans gibi onları keyiflendiren, neşelendiren, deşarj olmalarını sağlayan uğraşları var.
Güzel.
Bunları peş peşe koyduğun zaman karınlarını doyuruyorlar mı doyuruyorlar ve sonuç olarak bunları elde ettikten sonra maddi olarak da ülkeleri ve yaşam koşulları bir anda değişmeyeceği için beklentileri yok maddi olarak, işte şöyle bir hayatım olsun gibi bir beklentiye girmemişler.
En önemlisi.
Beklentiyi yok ettiğinde ve kendini iyi hissettiğin insanlarla iyi hissettiğin eylemler yaptığında mutlu oluyorsun çıkıyor sonuç olarak.
Şahane. Aslında bu ikisini birleştireceksin. Hani bu Finlandiya, Norveç, İsveç bunları alıp komple böyle güneşli bir yere taşısan.
He. İşte onların sosyal güvencesi değil mi?
Onların, evet, onların sosyal, onlardaki parayı, o güzel hani kurulmuş hayatları, düzen, disiplinli.
Ha.
Burada da işte güneş var, aile var, futbol, dans var.
Evet.
Mükemmel bir hayat çıkacak ortaya mutluluk.
Yani iyi bir karışım ama bunu mesela şöyle, peki biz neden mutlu olmayalım? Bizim de fena değil. Güneşli yerleri bolca olan bir ülkede yaşıyoruz. Bizde de aile, sosyal ilişkiler, arkadaşlık, dostluk aslında önemlidir ilişki ve paylaşmayı severiz, birlikte vakit geçiririz.
Önemli.
Bu tarafı da cebe koyduk. Latin ülkelerinden ne farkımız var sence?
Bir de güven var.
Ha,
Şimdi benim o baktığım kriterlerde diyor ki yani biz hepimiz sosyal varlıklarız, insanız. Bir çevrene, bir içinde bulunduğun hayata bir güven duyacaksın. Bizde herhalde o eksik Türkiye'de.
en büyük eksiklik. Bir de kaygılıyız biz.
En büyük eksiklerden biri kaygılıyız.
Para yok.
Para yok. Bir de bu Orta Doğu toplumlarında daha çok bir de şu çok önemliymiş mutlulukta benim de okuduğum. Diyor ki onaylanmak ister insan. Yani sen bulunduğun çevrede şimdi İranlı bir tanıdığım var benim Farah.
Hmm.
Kendisi transseksüel. İran'da makine mühendisliği okudu. Ama İran'da o kadar mutsuzdu ki çünkü o cinsel kimliği onun onaylanmıyor.
Hmm.
Ne ailesi tarafından ne öğretmenleri tarafından iş bulamıyor. Ne yaptı? Kanada'ya gitti. Kanada'da şimdi mutlu. Belki biz de Türkiye'de hani onaylandığımız bir çevremiz yok diye olabilir mi?
Onaylandığı bir sosyal çevreye girdi. Ya da yargılanmadığı, aşağılanmadığı vesaire kimliğini yaşayabiliyor.
Ha, evet çok.
Güzel.
Biz iki arada derede kalmışız yani.
Özgürsün.
Ne o ekvatorlar gibi. Ekvatorda bir de şey de varmış değil mi? Mutluluk Bakanlığı. Tam olarak ne yaptığını bilmiyorum ama tam da var.
Şeyde var, Bhutan'da var Mutluluk Bakanlığı. Bhutan enteresan, dünyada Mutluluk Bakanlığı olan ilginç ülkelerden biri. Böyle Himalayaların arasında sarp, dağlık böyle bir ülke ve %70'i yeşil ve ormandan oluşuyor doğal hayattan ama bayağı, hatta doğal hayatı bozmamak için işte kaplanların geçiş güzergahı buraya yol yapmayalım falan kadar düşünceli ve duyarlılar.
Doğal hayat.
Dolayısıyla onlar da büyük bir zenginlik değil, zenginliği az beklentide minimal hayatta ve belli bir denge içindeki ilişkilerde bulmuşlar. Devlet de ülkedeki insanların mutluluk şeylerini ölçüyor, durumlarını ölçüyor.
Hı hı,
Ne kadar mutlular, mutluluk endeksi yayınlanıyormuş her yıl.
hı hı.
Mutlulukta bir düşüş oldu mu hemen aman tanrım hemen tekrar toplamamız lazım.
Toparlıyorlar.
Düşünsene bizim ülkemizde bir mutluluk bakanlığı yaratılsa şahane olmaz mı yani?
Ya
Bir Butan gibi.
rüyamızda göremeyiz.
Yani <laughs> göremeyiz bence de.
<laughs> Göremeyiz.
Bu mutluluk meselesi beyinle çok alakalı bir şey.
Hı hı.
Neticede vücudumuzu yöneten şey hormonlar ya aslında. E, hormonların ana merkezi de beyin.
Evet.
Bazı formüller var mı diye baktığımda önüme şunlar çıkıyor bir kere. Genelde psikologlar, psikiyatrlar da bunu öneriyor. Yaşam koçluğu da çok popüler oldu ama bilimsel taraftan ben daha çok geleyim. Oradan girmeyeyim yaşam koçlarından.
Hı hı.
Diyor ki bir kere öncelikle doğru saatte düzgün uykunu alacaksın diyor. Bir kere bedensel olarak kendini doğru yaşam koşullarına getirmen birinci kural diyor.
Güzel.
Yani sirkadiyen ritme göre, yani çok geç yatmayacaksın, vücudunu kendine iyi hissettiği, tedavi edebildiği saatte uyuyacaksın, iyi uyku alacaksın. İki, Mutlaka sağlıklı ve dengeli beslenmek. 3, egzersiz yapmak, hareket etmek. Bunları yaptığında zaten beyninde farklı farklı seni mutlu edecek hormonlar aktive olmaya başlıyor.
Depresyondaysan seni zaten çıkaracak şeyler bunlar.
Aynen. Yani harekete geç diyor.
Direkt tavsiye edilen.
Tekrar hem zihinsel hem bedensel hareket. Diğer tarafından şuna bakıyorsun, diyor ki düşünceni pozitife çevirmen lazım. Pozitif psikoloji. Ama düşünceyi öyle hadi deyince çeviremiyorsun ya. Yani aslında hepimiz biliyoruz.
Eğitmen gerekiyor onu da.
Evet, ne biliyoruz? İşte pozitif düşün, iyi düşün, başına iyi şeyler gelsin.
Evet. Gelsin.
Gündelik dilde de vardır ama bunu bilmekle yapabilmek arasında bir fark var. Burada bir yumurta tavuk ilişkisi tanımlıyor psikiyatrlar. Diyor ki, daha doğrusu özellikle Daniel Amen diye bir adam var.
Hı hı. Hı hı.
Psikiyatr ve TED konuşmaları var. Kendisinin bir web sitesi var. İnsan beynini 5'e ayırmış. 5 ana beyin tipi olduğunu, bunların da farklı çatallanmaları ve kombinasyonlarıyla toplamda 16 tip insan beyni var diyor. Dolayısıyla hatta web sitesindeki şeyi yaptığın zaman testi kendi beyin tipini bulabiliyorsun. Bu sana ne veriyor? Güçlü ve zayıf yönlerini öğrenmeni sağlıyor. Yani pozitif düşünceye geçmek ya da eyleme geçmek senin için zorsa o zaman zayıf yönlerini nasıl iyileştirirsin?
Hı hı. İyileştirirsin.
İyileştirdiğin zaman pozitif eyleme geçme gücün olacak. O yüzden diyor ki düşünceyi hızlıca iyileştirmek, pozitife çekmek çok kolay değil. Beyin öyle çalışmıyor. Yani eylemlerimiz düşüncelerimizi ve duygularımızı, düşünce ve duygularımızı da eylemlerimizi etkiliyor. Yumurta tavuk ilişkisi.
Çok güzel.
O zaman direkt düşünceyi değiştiremiyorsak öyle hadi deyince, o zaman diyor ki hareketlerini değiştir, yaşam şeklini değiştir.
Hı hı.
İşte demin saydığım o beslenme, uyku ve aktif hayat bunların ilk adımı. İkinci adımı Amen'ın söylediği bir şey var. Diyor ki bir egzersiz türü bu diyor. 3 hafta boyunca, hatta TED konuşmasında da söylüyor bunu. 3 hafta boyunca her gün kendiniz için şükredecek 3 şeyi bir deftere yazın diyor. Bayağı kağıt kalem yazın. Ve 3 haftanın sonunda ne kadar çok pozitif şey yazdığınızı göreceksiniz. Bunu yapmak size ne sağlar diyor. Beyindeki ödül mekanizmasını tetikliyormuş bir şeye şükretmek. Ama ne? Şu an burada oturuyoruz. Yani kışın ortasındayız, evet, hani böyle tatlı bir hava, birbirimize güzel sohbet ettik. Bununla ilgili iyi hissettiğimiz bir duygudayız. Ya çok şükür ne güzel, bak Bilge geldi, yeniden buluştuk, sohbet ettik. O günün şükrü mesela bu olabilir. Güzel bir kahve içtin. Ay bugün bir Türk kahvesi içtim. Nasıl güzel bir anda böyle kuş seslerini dinledim. O günün şükrü bu. Yani çok büyük şeylerden bahsetmiyor gündelik hayatta.
Güzel.
Bu sonuca nasıl gelmiş? 300 kişilik bir denek grubu oluyor. Bunları 100-100-100 ayırmışlar.
Hı hı.
İlk yüze demiş ki siz hep pozitif şeyleri yazacaksınız, şükürler yazacaksınız. İkinciye şikayet, eleştiri, negatifleri yazacaksın her gün. Üçüncüye de serbest uçuş. Yani Her şey, yoldan araba geçti, çok gürültülüydü. Bugün deniz kıyısına gittim, keşke girsem dedim falan.
Ha,
Hani iyi ya da kötü olması gerekmiyor. Her şey olabilir.
ayırmadan yazmış.
Bu sürecin sonunda bir daha beyinleri görüntülediklerinde tamamen şükreden ve o şükrü yazanlar 3 hafta 1 ay boyunca beyinlerinde müthiş bir güzelleşme, iyileşme. Hani sigarayı, alkolü bırakıp sağlıklı beslendiğinde, oksijen aldığında, spor yaptığında cildin güzelleşir ya.
Ha.
Beyin de gerçekten güzelleşen bir organ. Ben inanamadım görüntülemelerine. Bayağı böyle yamru yumruyken, pütürcükler varken, pürüzlüyken şıkır şıkır beyinleri olmuş bu tatlı.
Tatlı olmuş, bir hoş olmuş.
<laughs> İnanamadım dedim, ne güzel beyinler bunlar. <laughs> Zaten mesele aslında buraya geliyor.
Vay be.
Demek ki hakikaten yani bunu denemeye ben karar verdim. Genelde hani dedim ki ama bunu mutlaka deftere yazıyor. Bunu ben bugünkü bu video bir milat olsun.
Yazacaksın. Evet.
Ben yarından başlayarak her gün 3 şükür yazalım bakalım nasıl hissedeceğiz.
Hadi ben de. Evet.
3 hafta sonra diyelim ki ne oldu Bilge, var mı bir değişiklik?
Var mı diye. Bak aynı benzer bir şey de İyi Hissetmek diye bir kitap var David Burns'un. Psikiyatr bu adam da. 1980'li yıllarda bir kitap yazıyor. Bu hani depresyonlardan nasıl kurtulur, hani mutsuzluk hallerinden.
Hmm. Hmm.
Onlar da bu kitapta böyle bilişsel terapi hiç ilaçsız. İki gruba ayırıyorlar. Bir gruba bu kitabı okutturuyorlar. Çünkü aynı bu kendini nasıl iyi hissedersinin yollarını öğretiyor bu kitapta. Bir grupta bildiğin depresyon ilaçlarını gerçekten mesela o ikincisinde daha iyi sonuç alıyorlar. Yani aslında hakikaten her şey bizim zihnimizde ve bu öğretilebilir dediğin gibi. Biz yaratıyoruz. Mesela şey de öyle, meditasyon da baktığında eninde sonunda senin zihnini kontrol altına almayı öğretiyor.
Tabii.
İşte seni mutsuz hissettiren şeyler oluyor ya. Ulan taksi şoförü bana böyle davrandı da bilmem ne oldu. O kadın böyle işteki adam böyle yapmasaydı ben şimdi bugün bu pozisyonda değil burada olurdum.
Hmm.
Bunlardan da senin sıyrılmana yardımcı oluyor meditasyon. Başkasına bağlama diyor ya, bu hepsi senin zihninde.
Hmm. Hmm.
Yani olayları çok çok önemli.
Zihin meselesi çok hakikaten kilit bir yer orası ya. Çok kilit.
Aynen, mutluluk da gene bak geldi orada böyle kilitleniyor bunda.
Bu arada mutlulukla ilgili bu demin söylediğimiz iş, bütün o denekler, bu işin çıktıları, formüllerden bir tanesi de beklentini aşağı düşürme meselesi.
Hı hı. Evet, evet.
Yani bir şeyi hep ileri attığında ve sürekli bir beklenti içinde yaşadığında ona ulaşma ve ulaşamama hali seni hep mutsuzluğa sürüklüyor.
Mutsuz olmaya mahkumsun.
Burada şeyin işin içine biraz şey de giriyor aslında, haz duygusu.
Evet.
Yani bunlar mesela kısa süreli. Diyelim ki işte çok istediğim bir ayakkabı var. Ben o ayakkabıyı almak için deliriyorum, deliriyorum. Ah onu bir alsam, onu bir alsam, o ayakkabıyı alıyorum.
5 saniye.
Bir süre çok mutlu oluyorum. Bir iki giyişte çok iyi, çok güzel hissediyorum falan. Ondan sonra o ayakkabıya alışıyorum. Alıştım o durumu kenara atıyorum. O anlık mutluluk dediğimiz şey aslında biraz hazla ilişkili bir şey.
Evet. Hazda ve estetikte değil zaten o mutluluk da senin o psikolojik iyi halinde yatıyor.
Ve nasıl bir Düşünsene sadece tüketimin sana zaten şu an tüketim çağının dayattığı şey o.
Dayattığı.
Buna sahip olursan çok güzel bir hayatın olacak. Daha güzel olacaksın. Güzel, mükemmel bir hayatın olacak falan. Böyle hep böyle sahip olamadıklarını ileri koyup onu elde edersem mutlu olacağım zannetme hali. O yüzden biz zenginlerin hep mutlu olduğunu düşünüyoruz.
Bir de mesela onu zannediyoruz. Halbuki bak bir zengin olsak göreceğiz ki ne kadar mutsuzlar onlar.
Ha. Tabii biz şimdi zengin olmadığımız için bilmiyoruz ki mutlu <laughs> olacağız, mutsuz mu olacağız.
<chuckles> Bilmiyoruz. Böyle bakıyoruz onlara kıskançlıkla bunlar çok mutlu diye.
Aslında o da ona alışıyor. Yani yaşadığı ev, altındaki araba, giydiği kıyafetler, yaptığı seyahatler onun için de rutine dönüyor.
Sıkıyor ya da daha başka ev istiyor.
Yani onun gözünü kamaştıran ya da heyecanlandıran şeyler değil ki günün sonunda. Hatta şeyi söyleyeceğim, ona bir bakmam lazım notlarımdan. Bir dünyanın en mutlu adamı diye bir ara lanse edilmiş bir adam var ki adam yani herkese aynı deney yapılmadığına göre mutlaka başka mutlular <laughs> vardır ama ha, günün sonunda beyaz yakadan Tibet'e giderek hayatını değiştiren, çok sade minimal bir hayata geçen, tüketmekten çıkıp daha sade doğanın içinde işte günlük meditasyon yapan, işlerini yapan, az yemek yiyen falan bir adam.
Hı hı. Vardır ama deney yapılanlardan da bu. Hı hı.
Adamın beynine bir sürü elektrot takılıyor. Elektrotların sonucundaki çıktılara bakıyorlar.
Hı hı.
Bu da yine bir bilimsel araştırma tabii ki. Hemen söyleyeceğim bunu yapan kişi kim kim kim? Richard Davidson diye bir doktor inceliyor Matthew'yu ve Matthew ortaya çıkıyor ki beklentisi olmadığı için hiçbir şey de yok. Yani bulunduğu koşullardan memnun, her gün şükredecek hayatına, işte sahip olduğu güzelliklere, doğanın içinde geçirdiği vakte, aldığı nefese şükreden bir adam. Yani neden bu çiçek gibi bu beyin diye bakıyorlar? Bu çiçekliği yaratan ne?
Ya. <chuckles>
Minimal bir hayat, hareketli bir hayat, egzersiz yani işlerini yapıyor. Doğanın içinde beklentisi yok, stresi yok.
Stres yok.
Dolayısıyla stres beyni gerçekten çok bozan bir şey, inanılmaz bozan bir şey.
Hastalıkların kapısını açan.
Bütün hastalıklar her şeyde aslında psikolojimiz gibi bedenimizin hastalanması da yine ruhsal hastalıklarda beynimizin hastalanmasıyla ortaya çıkıyor. Beynini hastalandırıyor düşünce yapımız yani davranışlarımız. O yüzden formül aslında önce hayata baktığın yeri değiştirmek için davranışlarını değiştirmek.
Değiştireceksin.
Küçük küçük başlangıçlar, küçük ödevler. O küçük,
O ölmeden önce yapılacaklar listesini diyor çiz üstünü.
aynen
Onlar çoğaldıkça mutsuz oluyorsun. Halbuki onlar azaldıkça, hayatın küçüldükçe ya aslında birazcık mutluluk tanımında da ilgili bir karmaşa var ortada.
bence de
Yani çünkü mutluluk bir duygu olduğu için herkese göre değişir o mutluluk. O yüzden de bunu tam tanımlayamıyoruz. Tanımını da koyamadığımız için böyle işte bu arabayı alırsam diyoruz.
maddesel bir şeye etkiliyoruz, ekliyoruz.
Buraya taşınırsam, bu evi alırsam, işte dediğin gibi burada müdür olursam falan. Bunların peşinden böyle boş boş koşturup gidiyoruz. Halbuki o mutluluk böyle bazen anlık bir şey, bazen aslında bir sürece de yayılan hani Allah'ım çok şükür sağlıklıyım hani bazısı için mutluluk bu.
Hmm. Aslında olumlu duyguların ve düşüncelerin olması. Bir duygu hali yani olumlu ve pozitif şeyler hissediyorsan ve hayatında olumlu bir ortamın içinde olduğunu düşünüyorsan, olumlu eylemlerdeysen o yüzden pozitif psikolojiyle çok ilişkilendiriyorlar.
Evet hep.
Yani pozitife geçmenin en zor olduğu dönemlerin içinden geçiyoruz bence.
Hı hı.
Çok uyaran var. Şeye bak, sosyal medyaya ben biraz ona taktığım bir süreç geçirdim. Geçen sene falan özellikle üzerine çok düşünüyordum.
O mahvetti insanları.
Bu sosyal medya bizi mahvetti. Yani gerçekten mahvetti. Niye? Öyle mutlu insanlar, öyle güzel kadınlar, adamlar, ay bir evler, bir şeyler görüyoruz, bir giyimler, herkes elinde poşetler, hop bunu aldım, hop şunu aldım. Yahu bu nasıl bir keyifli bir hayattır? Benim hayatım hiç böyle değil. Benim de mutlu bir resim vermem lazım. Gerçeklikten uzak ve kurgusal bir resmi gerçek zannedip ona bir ulaşsam mutlu olacağım. Benim evim niye öyle değil? Ben neden böyle görünmüyorum? İşte bütün o estetik uygulamalar. Aslında sosyal medya hakikaten bizi mutlu, her an her şeyden mutlu olmamız gerekiyormuş gibi ve mutlu bir resmin içinde de video ya da fotoğraf çektirmemiz gerekiyor ve bunu da herkese teşhir etmemiz gerekiyor gibi bir dünya yarattı. Ve oradaki o beğenilme var ya, o hazcılık işte.
Hı hı.
Beni bu kadar insan beğendi, bana bu kadar insan yorum yaptı.
İşte gene onaylanma.
Evet, oraya geliyorsun.
Kut, evet duygusuna geliyorsun. Gene onaylanmak istiyorsun.
Halbuki hayatta bir sürü duygu ve durum var yani.
Ben varım yani. Evet. Oraya kilitleniyorsun.
Bir de o var yani, tamam sürdürülebilir ve sürekli mutluluk önemli, sağlıklı bir beyin ve beden için evet, ama bu şu demek değil. Hayattaki diğer gelip geçen durum ve duygular ve olaylar da gerçek. Onları da, o da bize ait ve onları da kabul etmemiz gerekiyor. Yani her dakika sürekli mutlu, hep sırıtan, hep şapşik şapşik gülen bir insan düşünemiyorum yani ben. Düşünsene her şey başına da kötü bir şey geldi. Olsun, onun da bir hayrı vardır. Hayır değil kardeşim, yani gerçekten bazen de sinir oluyorsun hayatta birine, bir olaya. Bu da hayatın gerçeği. Yani her şeyin de pozitif ve mutlu olması diye söz konusu değil yani insan hayatında.
Değil.
Bir bunu da arada hatırlatmamız lazım kendimize. Hayatta bu duygu da var. İşte sen diyorsun ya, o da acı da var, işte kaygı da var, o da var, bu da var, üzüntüler de var.
Bu da var.
Ama bunların hepsini gelip geçmesi gerekiyor.
Evet.
Yani hiçbirini sabitlemeyeceksin.
Geleni olduğu gibi kabullenme. Hani böyle bu kadar acıya, tabii neler oluyor bu hayatta, ne acılar var ama gene de işte o geleni olduğu gibi biraz kabul etmeyi becerse insanlar daha mutlu olacaklar yani.
Ya hep aynı duyguda kalıyor olsak orada bir yanlışlık var bence.
Bunlar evet,
Hiçbir şeyin pozitif ya da negatif tek tarafında sürekli kalırsan bence orada da bir bozukluk olduğunu düşünüyorum.
evet. Sürekli mutlu olduğunu düşün, ölürsün dedi zaten benim dinlediğim uzmanlardan bir tanesi.
Ha. <laughs> O anlık mutluluğu mu kastediyor acaba?
Yani ölürsün. O çünkü mutluluk da böyle bir şey, hani sen bir şeyden çok korktun, bir canavar geldi üzerine, o korkuyu sürekli yaşasan hani ondan bir kaçıyorsun, kurtuluyorsun, bir rahatlıyorsun, bir normal düzeye iniyorsun ya.
Bir şeye çok heyecanlandın. Tabii. Bir rahatlıyorsun.
Hani o yüzden de onun gibi mutluluk da öyle bir şey için çok heyecan hissetsen o kalbin normal ritminin dışına çıkacak, sürekli koşuyormuşsun gibi dayanamazsın, ölürsün.
Hmm.
Onun da bir normale inmesi lazım. Normal o sakin ruh hali işte o belki de çok uzun sürece yayılmış mutluluk, iki tip mutluluk var gibi diyoruz ya, bir anlık bir şey yedin
Hmm. Hımm. O bu söylediğin zaten kısa süreli anlık o hazla birlikte gelen, yükselen ani mutluluk.
olan mutluluk. Evet, mutluluk
Ne bileyim, aşık olduğun birini veya işte birini bir anda gördün, kalbin pat pat çarptı.
bir anda öyle.
O an çok mutlu hissettin.
Evet.
Sana iki tane tatlı bir şey söyledi. Ama zaten bunlar da sürecini tamamlıyor. Hepsi hormonlarla ilgili, hepsi beynimizde olan şeyler. O yüzden beynimizi temiz ve iyi hale getirmemiz için Davranışsal olarak bence ödevlerimizi yapmak gerekiyor.
Yapacağız.
Zaten mesela bir şey vardı. Doğan Cüceloğlu, Allah rahmet eylesin.
Hı hı.
Çok pozitif gelirdi bana o adamı dinlemek her zaman.
Evet.
Onun mutlulukla ilgili bir söyleşisinde vardı. Bak birkaç notum var söyleyeyim. Ben bu dünyada nelere hizmet verebilirim? Yapabileceğim neler var? Bir amacım olmalı diyor. Amaçsız yaşadığın zaman da savruluyorsun. Sadece işte o anlık hazlarla savruluyorsun. Ama senin hayatta bir amacın varsa, bir gayen varsa o seni mutluluğa götürüyor. Hatta şeyi soruyordu.
Götürüyor.
Sizi en çok ne mutlu eder? Biri diyor ki işte benim çocuğumun sağlıklı iyi olması ya da şu okulu kazanması, şöyle bir hayat olması. Peki neden o seni mutlu eder diyor. Çünkü o iyi olacak, sağlıklı olacak. Peki o iyi ve sağlıklı olursa ne olur diyor. Şu o kadar sıkıştırıyor ki sonra diyor ki ben de mutlu olacağım. İşte diyor konu bu.
İşte kendi mutluluğunu arıyorsun yine.
Biz mutluluğu başkaları için dilediğimiz mutluluğun altında bile kendi mutlu olma arayışımız var diyor.
Var.
Ve birine yardım ediyorsun.
Hı hı.
Mesela insanlara yardım etmek, vermek mutluluk için önemli bir şeydir diyor.
Bununla ilgili de ben bir tane okudum. Şey yapmışlar böyle test, hani sana 20 lira verdik bir gruba, öteki gruba 20 lira verdik. Bir grup kendinize hediye alın, bir grup işte başkasına hediye alın. Gene onların da işte ölçmüşler sonunda hediye alanların aslında daha mutlu oldu o verenlerin sonuç itibariyle.
Ha, ben hediye veren grubum ve daha mutlu hissediyorum.
Veren grubum ve daha mutlu hissettim kendimi sonuç itibariyle.
Yani vermenin mutluluk veren bir şey olduğunu işte burada da söylüyordu. İşte zaten bir deneyleri de yapılmış şeyler. Gerçekten o alışveriş dengesi hayatta önemli. Vermeyi bilmek de önemli. Verdikçe daha işte etrafında sana sevgiyle yaklaşan, sana şükran duyan, minnet duyan insanların olduğunu görmek bakışlarında ya da davranışlarında muhtemelen seni müthiş kanatlandırıyordur. Öbür türlü ben bir paketi açtım, bir hediye aldım atıyorum.
Evet.
Ya da ne bileyim işte bir şeye sahip oldum, bana bir şey verildi. Anlık onu yaşayacağım, sonra ona alışacağım ve kenara koyacağım. Ama diğeri daha sürdürülebilir bir şey tabii ki.
Bir de bulaşıcı ya o iyilik. Hani sen veriyor, o aldığı için mutlu oluyor.
Ya evet ya.
Bu defa o da vermek istiyor. Böyle birbirine de bulaşıyor bu durum.
Abi bulaşma şey hani o sen de öbürüne yapıyorsun dedim. Bu dediğim 300 kişilik denek grubunun finalini de söyleyeyim bu arada.
Hı hı,
Hani biz dedik ya yazacağız şükrettiklerimizi.
hı hı.
Sonra diyor ki şükrettiklerinle ilgili nesnel olan şeyler ve kişiler olan kısmı bak diyor. Bir insanla ilgili şükür yazdıysan ona teşekkür et diyor. Ve ondaki duyguyu gör diyor. Gözündeki işte bakışı gör diyor. Onun sana geri dönüşünü gör diyor. Okuduğum bir kitap hoşuna gitti. Ya çok güzel bir kitaptı. Peki ama bu kitabı bana kim hediye etti? Atıyorum sana biri mi hediye etti bu kitabı? Arada ki diyor ya arkadaşım ben senden bu kitabı almıştım bana hediye etmiş.
Teşekkür.
Çok teşekkür ederim. Öyle güzel bir okuma yaptım ki o yüzden sana teşekkür etmek istedim. Karşınızdaki insanı mutlu ettiğiniz bir davranış size katlanarak geri gelecek. Bütün bunlar, bu davranışlar beyninizi çok pozitife çekecek ve düşünceleriniz de ödül mekanizması tetiklendiği için artık olaylara kaygılı, gergin, stresli ya da mutsuzlaştıracak bakış açısından çok pozitife geçeceksin. Bu arada mutluluğun yüzdelerine bakmışlar.
Hı hı.
%50'si genetik diyor.
Ha.
%40'ı Yaşam tarzı davranışlar, %10'u da dışarıdan gelen etkiler. Yani doğuşumuzdan %50 şansımız varsa o %50'yi doğru yaşamak gerekiyor fiziksel olarak ve davranışsal olarak. Ben bugün kendimde pozitife ve mutluluğa geçersem benim çocuğum benim genlerimi taşıyacağına göre onun mutluluk ihtimalini arttırmış oluyorum. Böyle hani gen aktarımıyla baktığında da bir de davranışsal olarak senin bakış açını ve yaşamını izlediğinde de öğrenecek.
Bir de senden öğrenecek zaten.
O yüzden mutlu nesiller için de kendinden başlayarak aslında pozitif bir psikolojiye ve davranışa geçmek önemli bir yolculuk.
Yani döndük dolaştık ninelerimizin dediğine geldik gibi Şenay. Aslında bildiğimiz şeyler değil mi bunlar hani? Bu gerçekten bir kendini düzelteceksin.
Tabii.
Mutluluk dediğin hani çok küçük şeylerde olabiliyor ama bu genel şeylerde de öyle kendini salmayacaksın.
Önce kendine bakacaksın.
Dediğin gibi spor yapacaksın. İşte aile ilişkilerin iyi olacak. Sen başkalarını onaylayacaksın ki onlar seni onaylasın. Ne kaldı? Senin söylediklerinden birkaç madde daha vardı.
İşte beklenti, çok beklenti içinde sürekli ileri ertelediğin beklentiler içinde yaşama.
Olmayacaksın. Evet. Maddi ve estetik şeylerde aramayacaksın mutluluğu.
Kesinlikle.
Orada yok.
<clears throat> Orada mesele aslında dediğin gibi bunların hepsi ha,
Onu da biliyoruz. Yalan dolan. Tabii yaşayacak kadar olacak. Hani kalkıp da şimdi sen fakirsin hani aman paraya önem vermeyeyim ama kafanı sokacak yerin yok. O değil, temel ihtiyaçlarını zaten karşılıyor olacaksın.
o işi polyannacılığa götürüyor. O da değil aslında. Onu da altını çiziyorlar zaten.
Onu kabul etmiyoruz. Evet.
Onu kabul etmiyoruz.
Etmiyoruz.
<laughs> Çok iyi. Bunu dışarı aldık.
<chuckles>
Çünkü polyanacılık da yerli yersiz her şeye böyle çiçek böcek kelebek bakmak. Bu da değil.
Ha,
Yani gerçeklikten uzaklaş anlamında söylemiyor. Kendi gerçekliğin içindeki pozitif ve şükredilecek şeyleri buldukça zihninin aslında fizyolojik olarak vereceği, beyninin vereceği fizyolojik değişimler ve bedenine yansıması.
evet.
Bu yapılabilir bir şey. Hepimiz bunu deneyebiliriz bence. Bunu deneyenler varsa hayatında pozitif misiniz? Olaylara daha karamsar mı bakarsınız? Mutlu olmakla ilgili sizin düşüncelerinizde sizi neler mutlu ediyor?
Ha, evet, değil mi? Nerede buldunuz?
Çevrenizdeki insanları nasıl gözlemliyorsunuz? O yüzden ben sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Sizin de yine mutlulukla ilgili bildiğiniz araştırmalar, mutlu edecek filmler, kitaplar vesaire varsa lütfen aşağı paylaşın. Hep birlikte bundan faydalanalım. Bu arada lütfen kanala abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Bildirimleri açarsanız yeni videolardan da haberdar olacaksınız. Videoyu beğenirseniz beğenin ki YouTube algoritması bizi başkalarına ancak öyle gösteriyor. Bunları da söylemek zorundayım. Lütfen bizi ayıplamayın. Ya bizden like istedin sen falan filan olmasın.
İstiyoruz.
Hepimiz mutlu olmak istiyoruz. Tatlılar nedir yani?
Bizi de like'lar mutlu ediyor belki.
Bizi de like'lar mutlu ediyor belki.
Allah Allah. <chuckles> Ha.
Vermekse bak bize bir like gönderin oradan. Ne bileyim katılla kanalı destekleyin.
Bak nasıl mutlu olacaksınız.
Bunlar hep mutluluk sebebi. Ne mutluluk arayışı varmış arkadaşım. Mutlu olmak tek sebebimizmiş gibi hayatta. Ne bileyim yani. Ama yani o.
Ki o yani o.
Evet.
Niye?
Başka daha güçlü bir şey var mı ya? Mutluluk peşinde koşmak dışında.
Bence yok. Bütün filozofların gelmiş geçmiş bu hayattaki aslında biz neden bu dünyada varız, biz ne arıyoruz?
Sorgulamanın amacı.
Bu yani nasıl mutlu olabiliriz? Hepsi yani. Git en antik Yunan'dan günümüze bu inancın da amacı bu.
İnancın amacı da o. Kendini aslında bir şeyin içine koyuyorsun.
Evet.
Kimisi inançla, kimisi işte başka kişisel ilgi alanlarıyla, farklı farklı yaşamda uğraşlarıyla.
O yüzden mutluluğu bulanlar lütfen söylesinler, aramayalım daha fazla.
Gönder gelsin.
Gönder gelsin. Ve hep birlikte bir şükredelim.
Ha, değil mi?
Yazalım, değil mi?
Şu ya nelere şükrediyoruz?
Bir yazalım, sonuçlarını söyleyelim sonra birbirimize.
Aslında şükürlerimizi yazabiliriz. Doğru söylüyorsun. Herkes 3 tane şükrünü lütfen yorumlara yazabilir mi hayatıyla ilgili?
Evet ya.
Bir sürü şükür okuduğumuz zaman yorumlarda belki başlangıcı oradan yapar, oradan yükselir.
Şükürler şükürleri doğurur böyle.
Şükürler şükürler olsunca.
Bir kar topu gibi o bir çığa dönüşür o şükürlerde.
Kesin.
Hepimiz mutlu mutlu olur, mutlu mutlu yaşarız şu hayat.
<laughs> Mutluluk ya. Fazla bir şey aramıyoruz ama mutluluk arıyoruz hayatta. Nedir yani? <laughs> Yaşa gitsin.
O kadar.